Ekrana sığmayan haberlerden herkese merhaba. Bugünkü konumuz Bursa'da patlak veren bir imar dosyası. 39. Asliye Ceza Mahkemesi Bursa'da devam eden, hatta tamamlanan iki kentsel dönüşüm projesiyle alakalı 169 kişinin hakim karşısına çıkacağı bir dosya var gündemde. Savcılık iddianameyi hazırladı. 39. Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülecek dava içerisinde geçmiş dönem Bursa Büyükşehir Belediye Başkanları Alinur Aktaş ve Recep Altepe ile hali hazırdaki Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey'in, eski belediye başkanlarının, yeni belediye başkanlarının, belediye meclis üyelerinin içerisinde bulunduğu 169 kişi mahkemede yargı karşısına çıkacak, hakim karşısına çıkacak. Görevi kötüye kullanmak suçundan yargılanacaklar. Peki ne oldu bu davada? Emsal artışı verilen ve kentsel dönüşüm projeleri içerisinde yer alan Balat'taki Central Balat projesi ve Ataevler'deki Umut Kent sitesi ile alakalı kanuna aykırı yapılaşma, kent estetiğine ve kent silüetine zarar verme suçlamalarıyla iddianame hazırlanıyor. Davaya konu olan binalardan Central Balat projesinin yüklenici ve müteahhit firması Taşyakan Yapı konuyla alakalı bir sosyal medya paylaşımında bulundu. Taşyakan Yapı topu Nilüfer Belediyesi'ne atıyor. Çünkü sorumluluk ve yetkinin Nilüfer Belediyesi'nde olduğunu söylüyor. Ve şu ana kadar bütün yükümlülüklerin yerine getirildiğini, kendisine emsal artışının kanunlar çerçevesinde verildiğini söylüyor yüklenici firma. Yüksekliğin maksimum olarak kendilerine verildiğini, bu sebepten de 40 katlı bir yapı meydana getirdiklerini, ayrıyeten yapıyı yüksek tutarak peyzaj alanından da büyük bir tasarruf sağladıklarını, yeşil alan ve donatı metrekaresini arttırdıklarını söylüyor. Planların 2020'de iptal edildiğini ama iptal edilen planların üzerinden satış izni verildiğini, hak edişlerin yapıldığını ve hak edişlerin ödemelerinin gerçekleştirildiğini öne sürüyor müteahhit firma. Bu sebepten de Nilüfer Belediyesi'ne yine eleştirilerde bulunuyor. Hatta Nilüfer Belediyesi'ni bakanlıktan belge saklamakla itham ediyor. İlerleyen günlerde Nilüfer Belediyesi'nden bu konuyla alakalı bir açıklama gelecek mi merakla bekliyoruz. Ancak Nilüfer Belediyesi'nden karnından konuşan bazı yetkililerden bu ile alakalı aslında eksiklerin bulunduğu, tamamlanmanın gerçekleşmediği ve müteahhit firmanın da bu konuda biraz fazla feveran ettiğine dair yanıt babında bazı açıklamalar geldi ama yine de birinci kaynaktan resmi açıklamayı beklediğimizi tekrar dile getirmiş olalım. Günün sonunda elimizde 17 klasör, 32 sayfalık iddianame, 169 tane yargılanan isim, silüeti bozulmuş bir kent ve emsal artışını kendisine kılıf gösteren inşaat şirketleri var. Başka Bursa yok diyoruz. Başka Bursa'nın olmaması için çıkacak sonucun emsal teşkil etmesini bekliyoruz diyelim. Başka bir programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.